Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler, baylar ve bayanlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım arkadaşlar bu hafta sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bu arada e, akrep burçları, neden beğenileriniz az arkadaşlar? Oradaki beğeni yerine basın, korkmayın, isminiz çıkmıyor, adınız <laughs> çıkmıyor. Yani beğenin, yeter ki oradaki beğen yerine basın. Bunu unutanlar için söylüyorum. Bazıları diyor ki inan videoyu izliyorum ama o beğen yerine basmayı unutuyorum diyor. Aklıma gelince basıyorum. Bu yüzden şu an söylüyorum. Korkmayın. Hiçbir sakıncası yok. Oradaki beğen yerine basın, olur mu? Evet akrep burçları, bakalım aşk, iş, maddiyat ve kariyer sizleri neler bekliyor? Dost düşman da olabilir. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bakın akrepler, şişmiş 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 dolmuşsunuz. Volkanik e, bir durum yaşayabilirsiniz. Bu volkanik durumu anladınız siz onu P, A ve T ile olandan, yani bazı kelimeleri şiddet içerikli söyleyince e, videolarda kısılmalar oluyor, kısıtlanmalar oluyor. E, bakın olumsuz bir konu, olumsuz bir durum var burada. Bu olumsuz durumu sizin üzerinize mal etmeye çalışanlar kim? Bunlar ile alakalı e, yani herkes kendi kapısının önüne baksın. Herkes kendi anlattıklarına baksın, herkes kendi yaptıklarına baksın der gibi bir haliniz var. Özellikle bir bakın bir, iki, üç tane gudubet var burada. Bunlar o kadar fettan, o kadar fettan ki bunlar ile büyük bir yüzleşme yapabilirsiniz. Kendi seslerinden olan bir takım konuları yüzlerine yüzlerine çarpabilirsiniz. Ama utanma yok, arlanma yok. Bunların ardamarı çatlamış arkadaşlar. Biz zamanında şunu şunu söyledik, bunu bunu yaptık demiyorlar. Kendileri bile birbirlerinin yüzüne pişkin pişkin bakabiliyorlar. Ama böyle konular asla ve asla size göre değil. Hangi konuyla alakalı olursa olsun sizler bunları daha iyi biliyorsunuz. Her konuda kendi yaptıkları bir takım ahlaki yoksunlukları, bir takım dedikodu yüzünden e, ya da bazı konular yüzünden, bakın hepsi ama hepsinin sizde büyük sırları var. Ama siz bu bomba sırları hala saklıyorsunuz. Çünkü ben, siz bana o an, o zaman diliminde güvenmişsiniz. Ben bunları ortaya yayarsam ne anlamı var, ne gereği var diyorsunuz. Ama sizler bilmiyorsunuz ki o kişiler zaten size söylediği andan itibaren keser döner, sap döner hesabı bir şekilde bunlar ortaya çıkar diye Her şeyi kendi işlerine geldiği gibi bir takım kişilere anlatma eğiliminde bulunmuşlar. Her yönden bunlar yoksun. Ne karakter ne ahlaki değer, hepsi bunlarda sıfır diyebilirim. Size anlattığı tüm konular ile alakalı bambaşka bir şekilde etrafından birilerine de utanmadan lanse edebilmişler. Çok çok da herkes her şeyin farkında ama ne yapsınlar? Kimse kimseyi kovamaz ki. Bir de buradaki yüz ifadesini görüyor musunuz arkadaşlar? Yani asilliğinizden, asaletinizden hiç ama hiç ödün vermiyorsunuz. Bir takım kara bulutları, bir takım kasvetli durumları size doğru yıkmak isteyen, yani size çamur atmak isteyen, işte günümüz şartlarında artık sizler de biliyorsunuz ki her şey kolaylaştı. Her konuda işte sahte bir takım konular, bir takım durumlar üretip de böyle hoş olmayan şeyler, kara bulutları üzerinize göndermek isteyen birileri olabilir. Yanlış bir şekilde etrafta lanse etmeler gibi ama sizler bu oyuna gelmeyeceksiniz. Bir şekilde hangi konuyla alakalı başınıza bir takım işler ya da kara bulutlar göndermeye çalışırsa çalışsınlar, Rabbim sizi bakın. Yani ne kadar temiz ve beyaz çıkmışsınız görüyor musunuz? Asla onların oynadığı oyunlara gelmiyorsunuz. Kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşecekler. Bakın. Kendi sonlarını hazırlıyor bu kişiler. Burada bembeyaz, tertemiz bir şekilde yüz ifadesini görüyorsunuz değil mi? Arınıyorsunuz. Sizler yükseklerdesiniz. Yani yükseldikçe yükseliyorsunuz. Siz yükseldikçe bir takım kişiler de kuduruyorlar. Neden mi? Biz o kadar çamur atmaya çalıştık. Biz o kadar sahte beyanlar ile hep birlikte hepimizin de büyük sırları olduğu için çorap söküğü gibi gelmesin diye, açılmasın diye. Çünkü biz karaktersiziz diyorlar. Bakın birbirimiz hakkında da her şeyi söyledik. Çünkü her şeyi söylediklerini birbirleri de biliyorlar. Neden mi? Kendi aralarında aklınca bir yüzleşme yapmışlar. Hatta bir tane kişiye sen öyle yapmadın mı, sen böyle yapmadın mı falan filan diye bir yüzleşme yaptıklarında sizin omzunuzda ağlayan, zırlayan bir kişi görünüyor. Hala siz o kişiye büyük bir iyilikte bulunmuşsunuz ama karşılığında ciddi anlamda nankörlük görmüşsünüz. Şu an yani halik bilmezse malik bilsin diyen bir yapınız olabilir. Üç kişi, dört kişi, hatta bir tanesi elinde bayrak ile biliyor musun falanca kişinin bilmem kaç model olayları çıktı diye bir ortamda söylediğinde siz ağzını kapatmışsınız. Hatasız kul olmaz, kapa çeneni diye. Hatta toplum arasında bakın isminde çift E olan, isminde çift A olan, isminde F ve T harfi olan bir erkek ile bir tane daha erkek görünüyor. Hepsi birlikte sizi aramışlar. O kişi hakkında alay etmişler, dalga geçmişler.
Öyle böyle değil ama dalga geçmeleri. Daha sonrasında bakın pişkin pişkin de o kişinin yüzüne bakabiliyorlar şu an. Tamam, o kişi hata yapmış olabilir. Sizler zaten onda hemfikirsiniz. Onun orada yaptıklarını siz uzak mesafede olduğunuz için size anlatıp, sadece size de değil, kuzeni olan başka bir erkekler var. Onları anlatıyorlar. Arkadaşları var. Yapmaması gerektiğini sizler söylüyorsunuz. Bakın kapı eşiğinde, dışarıda bir ortamda böyle bir kulluk gibi olabilir. Orada resmen elinizi belinize koymuşsunuz. Kesin sesinizi, kapayın çenenizi, siz insan değil misiniz? Bu kişi hakkında böyle konuşmayın. Sonuçta sizin tanıdığınız diye kızıyorsunuz. Karşı taraftan olan kişi de ya bu insan insan değil, bu şeytan, bunun yaptıklarını sen de biliyorsun, herkes biliyor ama kimse niye buna bir şey demiyor gibi o kadar kötü kötü konuşmuşlar ki kendisi de sizin omzunuzda ağladığı halde, zırıl zırıl ağladığı halde, hatta annesi mi diyeyim bilmiyorum, yanında bir bayan daha var. O bile kes sesini, sen biliyorsun ne yaptığını, sus diye siz hepiniz bir oldunuz. O çocuklara işte suç atıyorsunuz gibi. Halbuki suç atılan demeyeyim, işte bir takım sırları ifşa edilmeye çalışan da buradaki görünen bayan da. Şu an yaptığınız bir iyilik bilinmemiş. Bu yüzden bir daha sizden bir iyilik isteyen, bir yardım isteyen birisi olacak gibi kırk kere düşüneceksiniz diyebilirim. Bazı konular ile alakalı da böyle ufacık bir kıvılcım bekliyor olabilirsiniz. Artık böyle yani ne olacaksa olsun, ne çıkacaksa çıksın. Bıktım herkesin yalan yanlış beyanından, yalan yanlış konuşmasından. İster on sene öncesine gidilsin, ister on beş sene öncesine gidilsin. Yani e, bayağı bir geriye gidilecek olabilir. Zaten her şey de o an e, açığa çıkacak gibi. Çünkü boş konuşmuyorsunuz. Elinizde bir takım deliller, baş harfi F olan bir kişi e, sayesinde <laughs> var yani. Onun da ses, bir takım sesleri mevcut ama olsun yani, yapacak bir şey yok. E, genelde o evet e, hem o kişi hakkında hem başkaları hakkında hem de evli olduğu aile hakkında da ya konuşmadığı yok gibi. Bakın ufak bir kutu gibi bir şey var. O kutunun içerisinde ya yok yok gibi herkesin <laughs> sesi mevcut. Yani bu yüzden e, <laughs> bomba haberler ortaya düşebilir. Halen bilemiyorum niye bu kadar insancılsınız? Neden bu kadar e, insanları koruma içgüdünüz var? Zaten ayyuka çıkan çıktı diyorsunuz ama e, bunlar olduğu zaman daha da bir durumlar kötüye gidecek. Bunun da farkındasınız. O zaman e, şu an sanıyorlar ki size bir takım çamur attık. O zaman kimse kimsenin yüzüne bakamayacak da diyebiliriz. Hatta bazı kişilerin yuvasında bir takım sarsılmalar da olabilir. Bir kişinin değil bin kişinin canı e, yani şey olacak gibi görünüyor. Bayağı e, böyle konular var. Çözüme ulaşacak sorunlar evet var ama bekleme enerjisindesiniz. Başı ters dönmüş de bir kedicik var burada. Yani bir konuda bir Zarar yaşamayacaksınız da diyebiliriz. Parasal anlamda, maddi anlamda böyle yükseldiğiniz için, bir yükselişte olduğunuz için zaten çekilmiyorsunuz. Asal, asilliğinizden zaten hiç söz etmeye bile gerek yok. Etrafınızda bu kişileri böyle oturtturacaksınız ama işte olmuyor. Yani bakalım dileğiniz olacak mı? Aa, olmaz diye akıtmayacaktım ama su gibi akacak bir dileğiniz var. Yani oturmuş bir konuyla alakalı dua ediyorsunuz. Bu da yanlış karar vermemek için. Yeni bir hedef koymuşsunuz. Yeni bir hedefte, yeni bir yolda ilerlemek istiyorsunuz. Ama bunun sonuçlarını hayır getirir mi? Yoksa hal hazırdaki işimle mi uğraşayım? Yani uğraştığınız üç dört tane alan var, dal var. Bunlara yeni birisini daha eklemek istiyorsunuz. Yeni bir konu daha. O konuyu ele aldığım zaman diğer işler aksar mı, aksamaz mı gibi de düşünceleriniz var. Yeni bir dost edineceksiniz. Bu dosttan da güzel faydalar göreceksiniz. Bay ya da bayansınız. Ciddi anlamda faydalar göreceksiniz. İki kişi sizi çok bunaltıyor. Aşırı derece strese sokuyor. Hane içerisinden olan bu iki kişi. Yani ikisi de bunların, ya bilmiyorum, size yakın olan kişiler. Bir konuda e, sıkıyorlar da diyebilirim. Yani elli küsü, ellinin üzeri gibisiniz arkadaşlar. elli de olabilirsiniz, üzeri de olabilirsiniz. Orta yaşlarda görünüyorsunuz. Akrep burçları bayağı bir sizi bunaltıyorlar. Ne yapsanız sıkıntı oluyor, ne yapsanız dert oluyor. Bakın çocuklarla uğraşıyorsunuz, zaman geçiriyorsunuz. E, çocuklara çok bakıyorsun ya da o haneye çok yüz veriyorsun. Herkes kendi hanesine baksın, herkes kendi evine ocağına baksın deniyor. Kendi hanenizle ilgileniyorsunuz ya da hobi olarak kurslara gidiyor olabilirsiniz. A, bu sefer de evi boşladı gibi oluyorsunuz. Ya bu aralar sanki ne yapsanız birilerine dert oluyor gibi. E, bu yüzden sıkıntı yaşayabilirsiniz. Temizde bir gözyaşınız var. Bir konuda bir sevinme olacak. Sevincik yaşayacağınız durumlar söz konusu diyor. Evet, gene bir yüzleşme olabilir. Bakın büyük bir yüzleşme olabilir. Bazı konularda hakik sizler hiç kimse üzülmesin diye bir takım konuları kapatırken, kapatmaya uğraşırken bazıları açtıkça açmış, açtıkça açmış ve yüz seksen değil bilmem kaç derece yanlış açıyla anlatmış ve lanse etmiş. Bununla alakalı sanki Pandora'nın kutusu açılacak, hakikatler ortaya çıkacak, büyük bir yüzleşme olacak gibi. Evet, şu an içsel bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Bir sıkıntıdan, bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ama artık ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum diyorsunuz. Gene insanlığından ödünü vermiyor aranızdan biriniz. Gene insanlığınızdan zerre ödün vermiyorsunuz. Ama Böyle bazen öyle bir kafanızın tası dönüyor ki beyninizin içerisinde o tas bir dönüyor, kafa yapınız bozuluyor. Her şeyi böyle yerle bir etme gibi durumlarınız olabiliyor. Ayrı ayrı hanelere ayrı ayrı böyle bir şeyler hazırlayıp <laughs> gönderme gibi durumlarınız da söz konusu olabiliyor. Ama bilmiyorum, duruyorsunuz. Gene bir insani yönünüz ağır basıyor. Allah'ım diyorsunuz, ben sana bıraktım. Sen bunları tepe taklamı getirirsin, ters taklamı attırırsın. Ee, ne yaparsan yap. Yani bu insanlar zerre insanlıktan nasibini almamış. Bu yüzden kızıyorsunuz. O kadar büyük iyilikler yaptım. Maddi ve manevi sizi zamanında bitirmiş bu kişiler. O kadar büyük paralarınız geçmiş ki, hele bir tane gudubet bir bayan var orada. Ee, çok büyük paralarınız geçmiş, ciddi anlamda harcamalarınız olmuş. Birçok da sırlarını kapatmışsınız ama sizler suçlu olmuşsunuz. Bu yüzden bazen kafanızın tası şöyle bir dönüyor. Alın, her şey ortaya dökülsün de aa tamam canım rahat eder, o zaman <laughs> suçlu olurum. <laughs> Hakikaten büyük bir ferahlama yaşarım diyorsunuz. Yani bilmiyorum ama bir an öyle düşünüyorsunuz. Düşündüğünüz an yapmadığınız için de sonradan vicdanınız boş ver diyor. Boş ver, boş ver, boş ver. Mevlam neyler? Neylerse güzel eyler. Herkes hak ettiği cezayı zaten bulacak diyor. Kimse sevinmesin, ben herkesin aleyhine konuştum konuştum da sonra başkası konuşmuş gibi yaptım. Ya da kimse sevinmesin, benim ahlaki yönden yapmadığım kalmadı da ondan sonra bak nasıl yüz seksen derece olayları çarpıttım. Ya aslında çarpıttığını sadece kendisi biliyor. Etrafından herkes zaten bu kişinin hem hatalarını bildiği için ortaya dökmeye çalışmışlar. Bunu da kendi biliyor. Halen kendini kurtarmak için debelendikçe debelenen bir kişi var. Bir tane de enayi bulmuş. Yani bu, neyse. Kanalım, <laughs> kanalımın seviyesini düşüremeyeceğim <laughs> arkadaşlar. Kanalımın seviyesini düşüremeyeceğim. Evet, yorumlarınızı bekliyorum bu arada akrepler. Yorumlarınızı bekliyorum dersem akrep burcu olmayan bazı nedir belirsiz kişilerin olumsuz yorumlarını tamam kale almıyorum ama haddini hududunu aşan kişiler ile de zaten gerekli yerler ile e, muhatap onlar olur, ben olamam. Bir kanalın altına haddini hududunu aşan yorum yapmak kolay değil. Cezası ağır olur. Bunu da çoğu insan bilir, bilmeyenler için söylüyorum. Ben şu an engellemeyi tercih ediyorum. Hani engelliyorum, kanaldan sınır dışı ediyorum. Hiç kimseyle uğraşmayayım diye ama yani bazen insanların sabrı atabilir. Hiç uğraşmayız. Yani uğraşanlar. Aha bakın, hayatınızdaki özellikle Koç burcundaki bir bayan yüzünden bir takım konularda işte tuhaflıklar olmuş. Bu kişi de sizin gibi olamadığı için, sizi kıskandığı için aşırı derece sizi birilerinden kıskanmış. E, kafa yapısı bozuk olduğundan dolayı zaten kıskanma eğiliminde bulunmuş. Ama bu sadece size değil. Bu kendi etrafında her kim var ise o kişileri eleştiren, eleştirmeden duramayan, dedikodu yapmadan kesinlikle ve kesinlikle duramayan, kafa yapısı bozuk, hatta tamamıyla şeyde kafası da olmayabilir bu kişinin. Çünkü aklını ve fikrini faydalı konulara harcamak yerine bugün acaba kimi kıskansam, bugün acaba kime hasetlensem, yani atıyorum eltime mi hasetlensem ya da eltim dediğim <clears throat> diye işte etrafındaki kişilere mi hasetlensem, koca tarafımı mı karıştırsam, ana tarafımı mı karıştırsam. Bakın eline sopayı almış. Buradaki kara kedi de var. Kimin hayatını e, mahvetmeye çalışsam, kimleri birbirine katmaya çalışsam, kimler aleyhinde dedikodular yapsam. Aman Allah'ım böyle tutuştum diyen bir kişi var. Neden mi? Çünkü ağzından çıkan lafları daha sonra pişman oluyor söylediğine. Aa, bu insan ötekilere söylemeden ben ona da söyleyeyim ki e, karşı taraf söylemiş gibi hemen birilerinin önünü kapatayım. Bir takım konularda kendimi haklı çıkarayım. Herkesle konuşurken en baştaki lafı kimseye söyleme oluyor. Bu yüzden zaten kimse birbirine bir şey söylemediği için sanıyorlar ki buradaki kişi masum. Asla masum değil. Masum görünümlü şeytanın dünyadaki sureti olan Koç burcundaki bayana dikkat edin. Aynen buradaki kara kedi gibi hinlik cinlik peşinde, insanları nasıl birbirine katsam, insanları birbirleriyle nasıl tartıştırsam ve takıştırsam. Kıskançlık ruhuna işlemiş o kişinin arkadaşlar. Sırf sizi kıskandığı için, sizin gibi olamadığı için bu şekilde. Bir de sizlere birilerinin dedikodusunu yapmış yapmış, sizler o kişileri dinlemek istemediğiniz için. Yani bir de sen o kişilerin dedikodusunu yapma, sen kendi çapında anlatıyorsun, nereden bilelim öyle olduğunu dediğinizden dolayı, ha sen öyle mi diyorsun, ben senin aleyhinde ne dedikodular yapayım da gör dedikodu nasıl yapılıyormuş. Sırf bu yüzden ortalığın tozunu dumana katan bir kişi var. Ama bu kişi ilahi güçler tarafından cezasını öyle bir çekecek ki gün görmedik cezalara çarptırılacak. Aha öyle olmazsa derler ya adımı değiştiririm diye. Koç burcundaki bu bayanın başına gelecek var. Var. İlahi güçler tarafından bu kişinin bugün olacak diye bir kaide yok. Olacak, bir gün gelecek. Kendi yaptıkları her şeyde kendisine dönecek bu kişinin, emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bir takım konularda uğraşmış ama kendi yaptığı konular kendi başına dönecek. Bakın birileriyle aranızı açmış. Birilerine sırf bu kişi yüzünden sırtınızı dönmüşsünüz. Neden mi? Bu kişinin yaptığı dedikodulara nasıl siz o kişiyi insan yerine koyup da inanma enerjisinde oluyorsunuz? Neden sıfatına tükürmüyorsunuz? O zaman niye konuşmadın da şimdi konuşuyorsun be gudubet? Sen insan mısın yoksa insan değil misin diye Niçin tek kelime etmediniz diye birilerine sırtınızı dönmüşsünüz. Zaten bakın e, yaptıkları düşmanlıkları asla ve asla unutacak değilsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle benim lukatımda sırtımdan vuranları, kendi yaptığı konularda başkasını suçlayanları affetme gibi bir niyetim yok diyorsunuz. Daha yeni başlıyoruz. Daha yeni başlıyoruz. Gününüzü göreceksiniz dediğiniz durumlar söz konusu var. Farkındalığınız ortaya çıkacak. Maddi destek alacaksınız ciddi anlamda. Ee, değişim ve dönüşüm yaşayabilirsiniz. Kendinize ilgili rehberlikte alabilirsiniz. Bakalım evrenin mesajı neymiş sizlere sevgili akrep burçları. Gücünü keşfet. Bakın gücünü keşfet, gücünü eline al. Artık eski ben yok diyorsunuz sevgili akrep burçları. Kim neyi hak ediyorsa çatır çatır vereceksiniz. Kim neyi hak ediyorsa hakikaten karşılığını vereceksiniz. Bir takım sırlar mı ortaya dökülecek? Dökülsün. Zaten şimdiye kadar söylemediğiniz kabahat. Şimdiye kadar karşı taraf her haltı yaptı, her haltı söyledi. Utanmadan kendi tanıdıklarınız bile aranmış, hakkınızda saçma saçma bir takım konuşmalar yapılmış olabilir. Onlar bunları yaparken birini suçlamış olmuyorlar, sırları ortaya çıkarmış olmuyorlar da sizler mi onların hakkında konuşurken sır ortaya çıkarmış, birilerini karalamış olacaksınız? Herkes kendi kapısının önüne baksın, herkes kendi kapısının önünü süpürsün diyeceksiniz. Haydi yallah diyeceğiniz durumlar söz konusu. İnsanlıktan nasibini almayan kişilere evet bir cezalandırma gibi durumlar olacak. Bugün diye bir şey demiyorum. Yarın da olabilir, yarından yakında olabilir. Ama bakın her kim neyi hak ediyor ise artık eski ben yok diyorsunuz. Bir şekilde cezalandırılacak. Gerek ilahi güçler tarafından gerek öyle ya da böyle. Zaten size yapılan bir takım konular da anladınız siz onu, geriye gidecek, sahiplerini bulacak, merak etmeyin. İptal et diyor. Bakın olumsuz düşüncelerinizi <laughs> iptal edin diyor. Evren diyor ki öfkelenme, öfkene hakim ol. Evet, insanlıktan nasibini almamış şerrular ile dolu etrafın. Yakınım dediğin insanlar kendi mikropluklarını ortaya farklı farklı lanse etmiş olabilirler. Ama iptal et. Sen iptal et. Onlar insan olmadı, sen insan ol diyor. Sizlere bırakın. Kimin ne sırrını biliyor iseniz onlar istedikleri kadar haksız oldukları halde e, ayyuka çık çıkmak istesinler. Dört tepe domuzu gibi koştursunlar. Sizler yine de kendinize hakim olun diyor. Öfkenize yenik düşmeyin. Sizler güçlüsünüz. Sizler sizin gibi olmak isteseler bile olamazlar. Aha, nasıl birbirine bağlantılı kartlar geldi ya. Geçmişi bırak diyor. Geçmişte ne oldu ne bitti bırak. Tamam be kardeşim, ben bırakayım da karşı taraf bırakıyor mu diyorsunuz. Karşı taraf nasıl ki olmamış konuları olmuş gibi anlattı ise, Mutlaka bir cezasını görmeli. İster ilahi güçler tarafından, ister benden, ister ilahtan bir şekilde cezasını görmeli dediğiniz durumlar söz konusu. Yani bazı şeyler zaten ayyuka çıkmış. Neden birazcık da ben ayyuka çıkarmayayım diyorsunuz. Çünkü siz boş değilsiniz. Sizin elinizde mutlaka bir şey var. Bir şeye güveniyorsunuz. İstedikleri kadar inkar etsinler, istedikleri kadar öyle böyle desinler. Yani şerro insanların bir takım olumsuzluklarını ortaya koyabilirsiniz. Evet akrep burçları, buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın, dostça kalın. Benden size bir emoji gelsin. Sizler gene de insanlığınızı kaybetmeyin. Bırakın insansızlıklarına tükürdüğümün insanlarını. Sizler kendinize iyi bakın. Bay bay.